Her Şeyin Bir Kolayı Var kanalından herkese merhaba. Bugün minik bostan patlıcanlarından bir kebap yaptım. Patlıcan kebabı. Gördüğünüz gibi soydum. Aralarını paralel bir şekilde kesip tuzlu suya basıyorum. Tuzlu suda acılarını alması için 5-10 dakika bekleteceğim. Bu esnada ben köfte hazırlığını yapmaya başlayacağım. Aralarını iyice geçmesini sağladım tuzlu suyun. Hafif aralayıp. Gördüğünüz gibi kafalarını tam kesmedim. Bedenden ayrılmasın diye yaptığım paralel kesimler. Şimdi maydanoz, soğan, sarımsak bunları blenderdan çektim. Üzerine kıymalarımı atıyorum. Yaklaşık 250-300 gramdan fazla, biraz daha fazla, evet 400 gram falan var kıyma. Ben kalanını köfte yaptım kızıma. Fazla bile geldi. Karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuzumu atıyorum. Üzerine dolu dolu bir avuç kuru ekmek. Biraz da yağ gezdiriyorum. Tekrar yoğurmaya bırakıyorum. Bu arada patlıcanlarımın aralarını da iyice yağladım. Üzerini de yağladım. Fırına sürdüm. O fırında pişerken ben de küçük köftelerimi hazırlıyorum. Bu arada hem çekim yapmak hem bunu hazırlamak zor oldu. Kızım okuldaydı. Mecburen kendim yaptım ve evet kızım yetişiyor. Evet, fırından çıkan patlıcanların aralarına yaptığım minik köfteleri yerleştiriyorum. Harika bir lezzet oldu. Bostan patlıcanın bu kadar lezzetli olacağını düşünmemiştim. Minik, acaba acı mıdır diye tereddüt ettim açıkçası alırken ama değildi. Gerçekten çok leziz oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Korkmadan, çekinmeden alın, yapın ve yiyin. Fikir benden, sunum sizden. Siz nasıl isterseniz o şekilde sunum yapabilirsiniz. Mesela patlıcanların arkasına küçük domates gülleri yapıp altına maydanoz yapraklarıyla süsleyebilirsiniz. Sap kısımlarının olduğu yere. Bu tamamen size kalmış.
Ben bunu lezzet açısından denedim. Çok lezzetli bir yemek oldu. Hem doyurucu hem lezzetli. Bir tanesi iki kişiyi rahatlıkla doyurur. Küçük olmasına rağmen patlıcan. Evet. Salçalı suyuna yağ falan koymadım. Sadece salça ve su ekledim. Zaten yeteri kadar baharatı, yağı var. Üzerini bu şekilde süsleyip fırına sürdüm. Dediğim gibi tarif benden, sunum sizden. Deneyenlere, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın.